Efendim? Buyurun hanımefendi, benim. Nasıl yardımcı olabilirim size? Çocuğunuzu okulda çok mu üzmüşler? Kendi yaşıtları mı? Akran zorbalığı mı yapmışlar? Nasıl yani? Çocuğunuzun boyuyla mı dalga geçmişler? Ve çocuğunuz bu durumdan dolayı okula gitmek istemiyor, öyle mi? Çok yazık. Biliyor musunuz? Ben de ilkokuldayken hep ilk sıralarda otururdum ve hep benimle dalga geçerlerdi. Ama şu anda o dalga geçen arkadaşlarımın ne iş yaptığını bilemiyorum bile. Peki, tamam. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Ve bu hikayeyi çocuğunuz da dinlesin. Akran zorbalıklarının sadece zorbalıkla kaldıklarını görsünler, olur mu? Peki, haydi görüşmek üzere. Bay bay. Dönemimizin en büyük sıkıntılarından bir tanesi birey birey evreninde geçmesi. Herkes haklı, herkes güçlü. Güçlüler güçsüzleri parça pinçik ediyorlar. Eğer bir insandan farklıysan, işte şişmansan, gözlüklüysen, ufak boyluysan, uzunsan, zayıfsan, hayatında bir farklılık varsa ve senden güçlü olduğunu hissediyorlarsa haklı onlar ve seni paramparça ediyorlar. Böyle şey olabilir mi? Bakın, papatya bahçesinde kırmızı bir gül olsanız o gülü koparıyorlar. Neden? Çünkü farklı. Çok garip değil mi? Şimdi bugün size böyle bir hikaye anlatacağım. Bir kambur varmış. Notre Dame'ın kamburu gibi. Ve bir şirkette çalışıyormuş. Patronu her gün "Hey kambur, nasılsın? Hey kambur, bana çay getir. Hey kambur, şuraya git. Hey kambur, buraya git. Hey kambur, iyi geceler." Sanki dünyanın yükünü taşıdığı yetmiyormuş gibi bir de bunu üstünlük göstergesi olarak patronu hep gösterirmiş ona. Hep aşağılarmış. Hey kambur, bunu yap. Hey kambur, şunu yap. Kambur bir gün sinirlenmiş. Ve almış bıçağı. Yürümüş patronun üzerine ve patronunu yaralamış. Patronu onu şikayet etmiş. Patronun da nüfuslu ya. Kambur'a idam vermişler. Kambur pişman bir şekilde idamın gelmesini bekliyormuş. Hiçbir avukat Kambur'u savunmak dahi istemiyormuş. Ama Fransa'dan İngiltere'ye gelen bir avukat demiş ki ben savunurum ya Kambur'u. Gitmiş, oturmuş, hakimle konuşacak, hemen yakasını düzeltmiş. Hakim bey demiş, İngiltere hakimine Fransa'dan mutluluklar ve sevgiler getirdim demiş.
Hakim Bey demiş, İngiltere hakimine Fransa'dan mutluluklar ve sevgiler getirdim demiş. Hakim Bey, İngiltere hakimine Fransa'dan mutluluklar, sevgiler ve başarılar getirdim demiş. Hakim sinirlenmiş, yeter artık ya demiş. Bir sus be adam. Durmadan demiş bana Fransa'dan şunu getirdim, Fransa'dan bunu getirdim. Avukat demiş ki bir dakika hakim bey, ben size hakaret etmedim, bir şey etmedim. Sevgi sözcükleri kullandım. Daha buna bile tahammül etmeden bana öfkelendiniz ve bağırdınız. Düşünün müvekkilimi. Onun vücudundaki bir farklılık yüzünden her gün eleştirildiğini ve her gün o farklılığı ona hissettirildiğini düşün. Ne kadar acı verici bir şey, öyle değil mi? Demiş. Hakim demiş ki hay hay haklısın. Ve bizim kambur oradan beraat etmiş ve mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmiş. Arkadaşlarım bakın. Lütfen söylediklerimize dikkat edelim. Söylediklerimiz bizim düşüncelerimizi oluşturur. Düşüncemiz hayata bakış açımızı değiştirir ve duygularımızı oluşturur. Duygularımızın daha da ötesi davranışlarımıza geçer. Daha da sonrası biz bunu alışkanlık haline getiririz. Sonrasında bizim değerimiz olur. Gördünüz mü söylediğimiz sözler bizi nasıl etkiliyor? O yüzden bir şeyi söylemeden önce nereye varacağını düşünmemiz gerekiyor. Bakın, bizler farklı olduğumuz için mutluyuz. Herkes o aynı olaya aynı şekilde yorum yapmış olsaydı emin olun bu kadar güzel olmazdı hayat. Kendinize iyi bakın. Farklılıklarımızla yaşamayı öğrenmeliyiz. Görüşmek üzere.